Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün kabine toplantısı vardı. Kabine toplantısının sonuçları açıklandı. Beklediğimiz haberi aldık. Dilerseniz haberimizin detaylarına geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Nisan Perşembe gününden başlayarak on yedi Mayıs Pazartesi gününe kadar ülke çapında tam kapanmaya geçildiğini açıkladı. Erdoğan şu şekilde devam etti. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacak. Diğer günlerde belirlenen saatlerde hizmet vermeyi sürdürecektir dedi. Yeme içme sektöründe paket servis ile hizmet verilecek. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacaktır diye devam etti. Erdoğan sözlerine şu şekilde devam etti. üç haftalık tam kapanma, tüm iş yerleri faaliyetlerine ara verecek, şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacaktır dedi. Eğitimle ilgili birçok soru yöneltilmişti. Eğitimle ilgili sınavların yüz yüze yapılıp yapılmayacağı ve uzaktan eğitime devam edilip edilmeyeceği de netlik kazanmış oldu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugünkü kabine toplantısının sonucunda eğitimle ilgili önemli açıklamalar yaptı ve birçok öğrencinin beklediği haber geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu ifadeleri kullandı. Yüz yüze eğitime ara verilecek ve tüm sınavlar ertelenecektir ifadesini kullandı ve öğrenciler rahat bir nefes aldı. Erdoğan, anaokulu, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek ve tüm sınavlar ertelenecektir diye devam etti. Ve sürecin hedeflediğimiz sonuçları verebilmesi için kurallar en sıkı şekilde uygulanacak, tedbirlerin istismarına izin verilmeyecektir ifadelerini kullandı. Perşembe akşamı on dokuz sıfır sıfırda başlayıp on yedi Mayıs sabah sıfır beş sıfır sıfıra kadar sürecek tam kapanma ilan edildi. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacak ve şehirler arası toplu taşıma araçları yüzde elli kapasiteyle çalışabilecek. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacak ve şehirler arası toplu taşıma araçları yüzde elli kapasiteyi geçemeyeceklerdir. İçişleri Bakanlığı genelgesinde belirtilen istisna tutulan kuruluşlar hariç tüm işyerleri faaliyetlerine ara verecektir. Anaokulu, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime geçilmeyecek, tamamı uzaktan eğitim olacak ve yapılması planlanan tüm sınavlar iptal edilecek. Pardon, tüm sınavlar ertelenecektir. Güncel olaylardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.